<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şu an göstereceğim arkadaşlar. Bu kutuları açacağız ama bazılarını, 7 tanesini ben açtım. Evet, böyle. Arkadaşlar var biliyorum. Evet, şimdi açmaya geçelim. Evet. Arkadaşlar birini açtım. Bir saniye arkadaşlar. Evet, geldi. Arkadaşlar öncekinden ne çıktı derseniz böyle perili perili bir şeyler. Şöyle. Bunda da böyle içecekler çıktı. Mum, 3 mum ve 1, 2, 3, 4 tane <clears throat> şey çıktı. Evet arkadaşlar. Evet. Böyle, böyle koyuyorum. Şimdi <clears throat> tamam arkadaşlar. Hem diğerine geçebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sesim için aşırı özür dilerim. <clears throat> Arkadaşlar teker teker <clears throat> yapacağımız için böyle şey olacak. Çok zamanımız alacak ve ben durdurarak yapacağım. Evet arkadaşlar. Böyle hediye paketine geldi. Aa, böyle Eğer meraklandıysanız açıyorum şu an. Sanırım açmamam gerekiyordu. <clears throat> Yılbaşı ağacı süsleriymiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi karakterlerimden bir tane çağıracağım. <clears throat> Bu. Şu kutuyu da alsa. Alabilirse. Doğrusu. Dur, çöpe atalım bunu. Şu an karakterim gözükmüyor bile. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. <clears throat> Açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içinden ne çıkacağına şimdi bakıyorum. Evet, böyle kıyafetler 2, 3 tane aynı kıyafet 1. Bunlar da bebekler için. Ve şu an neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle 2 ve üçüncüyü de böyle koyalım. Ve şu maviyi göstereyim. Arkadaşlar, arkadaki ses için çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle girdim. Oo, arkadaşlar ben bunu en son açacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Bu arkadaşlar yılan. Allah. Şimdi bu kuyruk değil mi? Evet, bu kuyruk. Arkadaşlar bu kuyruk. Yılana benzettiğim için ben bazı nesneleri başka şeye benzetiyorum arkadaşlar. Benim beyin zekası. Evet arkadaşlar. Böyle. Bunun içine koyabiliriz aslında. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi evet arkadaşlar, şimdi böyle evet arkadaşlar geliyorum. Oh, hediyeleri <laughs> açmayacağım. Evet arkadaşlar böyle. Bu emzik mi? Bir saniye bakacağım. Ya.
Ne bu? Bu ne? Bu ne? Araba mı ne? Allah Allah. Allah Allah. Sonra böyle aslanlı elbise. Bu şeyle. Bu aslanlı kafa. Bu da hayalet kafası işte arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için şunu açıyorum. Evet arkadaşlar, araba çıktı, araba. Ay. Kapı kapanmıyor. Kapatıyorum, açıyorum yani. Ha. Tamam. Ya <gasps> arkadaşlar yanlış bir şey yaptım. Çöpe attım. Çöpe attım. Arkadaşlar çok özür dilerim, yanlış yaptım. Ya of. Ben biraz sinir oldum. Ay bu ne alaka? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Aa! <laughs> Yok bir şey arkadaşlar. Evet. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu eşyaları burada açamıyoruz. Gördüğünüz gibi tıklıyorum ama açılmıyorlar. Şöyle kule yapalım. Yarısını alırız. Evet arkadaşlar.
Benim soğanım nerede?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Üçer üçer birleştiriyoruz. Şöyle bunları tıklıyoruz. Arkadaşlar karton yanar. Söndürelim. Benim karakter. Oh. Bir saniye arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben baktığımda böyle hepsini açtım falan filan. Sonra böyle döndüm, tekrar gelmiş bunlar. Sanırım reset olmuş. Evet böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi aynı şey gelmiş. Perili. Böyle perili. Peroşlu. İçine koyamıyoruz tabii ki de. <sighs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Sanırım hep aynısından geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini birden açmaya çalıştım ama olmadı. Baştakini daha hızlı açtım. İçin. Diğer kaplanlı olan arkadaşlar aynı geliyor herhalde. Bu arada arkadaşlar, bir saniye. O <laughs> araba çarptık. Of. Arkadaşlar bu arada bu bende yoktu. Lan kapıyı kapat. Da benim bebek beni arabaya. Ya benim. Ha, bebek kayboldu. Neyse arkadaşlar. Boş ver. Ha, dondurmacı amca yardım et. Aa. Evet arkadaşlar. Ya sen niye bilmiyorsun? Tamam. Hey Allah'ım. Neyse arkadaşlar, boş verin. Evet arkadaşlar, açıyorum. Evet arkadaşlar, geldi şimdi. Ha, arkadaşlar. <clears throat> Bulduk, arabayı bulduk. Araba tüt tüt.